Bir golf arabası olmasa da idare eder. Can orada mısın? Memo iyi misin? Birazdan dikkat et. Bu pencereyi sökeceğim. Nasıl sökeceksin demiri? Benim adım Memo. Tabii sen daha beni tanımıyorsun. Tanıyınca anlarsın.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Allah sizin belanızı versin be. Bu forvetle bu sezon bitmez. Kümeye düşmezsek iyi. Ne oluyor lan?
Bu sefer ben de duydum.
Gel gel.
Ne oluyor lan?
Lan gel arabaya çabuk. Dur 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 dur. Oğlum benzine su katmış lan bu çocuk. Yürü gidelim. Polis haber vermiştir bu. Koş koş koş.
Ne yaptın?
Bence çok güzel oldu. Sen dur, sen daha dur. Başka nesi var şu sarı çıyanın? Heh! Parfüm. Zevksiz. Zevksiz, zevksiz.
Ya Altan yapmasana. Papaz edeceksin beni bu kadınla.
Olsun, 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 olsun.
Dur dur. Abi dur dur. Dur abi dur dur. Abi bizi de alsana kamyonete. Kaldık şu dağ başında.
Geçin arkaya.
Sağ ol sağ ol. Gel.
Eşyalarınızı topladım efendim. Dışarıda kapının önünde.
İyi. Git bana bir meyve suyu sık.
Efendim maalesef meyve sıkacağı bozuldu.
Elinle sık o zaman.
Yo sıkamam. Bileğimi incittim de dün.
Şükran sıksın.
Şükran odaları temizliyor.
Asuman sıksın o zaman Altan. Delirtme beni.
Değilsin sanki.
Efendim?
Yok efendim. Getiriyorum. Zıkkımın kökünü iç, kökünü.
Yavaştan yemek dur.
Sana da zahmet oluyor Altan.
Aman ne olacak canım?
Ben de bir bardak alabilir miyim Altan Bey?
Tabii matmazel. Ama size sonra ayrı.
Yıkamadın mı sen onu?
Aa unutmuşum bak.
Umarım Sibel Hanım yemeğe kalmaz.
Yok artık. Gidemedi vallahi gidemedi. Kurtulamadık. Ay bu başka birini bulsun. Anca o zaman kurtuluruz biz.
De haydi kim ne edecek onu? Ciğer bağlasa buduna, kedi düşmez ardına.
Efendim?
Fransız kaldı yazık.
Ya o kadar da değil ama şimdi. Güzel kadın Allah için.
İnsanın içi güzel olacak, içi içi. Hadi, hadi.
İyi yırttık ya. Çok teşekkür ederim. Sen olmasan kurtulamazdım. Önemli değil. Benim için çocuk oyuncağı. Şimdi ne yapacağız? Hemen evlere dağılacağız. Yalnız hiç kimseye bir şey söylemek yok he. Yoksa sırrımız bozulur. Evet haklısın. Bir daha bizi görüştürmezler. Babam bana izin vermez. Ev hapsine mahkum olursun. Anneni de göremem. Biliyor musun? Ben Melek ablayı çok sevmiştim. Biliyorum. Ama ne yapıyoruz o zaman? Oyunu bozmuyoruz. Okey? Bozmuyoruz. Benim okula dönmem lazım. Asım abi alacaktı. Ama ben buradan okula nasıl gidilir hiç bilmiyorum. Ya dert ettiğin şeye bak ya. Biz bir çevre yoluna çıkalım, ben seni atarım orada.
Hayır Onur gelmedi. Dikkat çekmeyeyim diye ben geldim. Ne bileyim Burcu. Senin adamlar da aramadılar daha. Haber yok yani. Tamam sonra konuşuruz. Aa! Ay ne yaptın? Mahvettin elbisemi.
Ama sizin elinizdeydi Sibel Hanım.
Ay yapma Altan ya. Yapma lütfen. Hem suçlusun hem güçlü.
Peçeteyle silelim.
Ya ay bırak. Ay bırak lütfen ya. Üf, üstümü değiştireceğim. Git bana Şükran'ı gönder. Of ya. Of of.
Yok, gitmeyecek bu.
Tam zamanında. Asım abi gelmiş. Hadi fırla sen. Kendine iyi bak. Sağ ol. Oğlum ne bu böyle ya? Bir daha görüşemeyecekmişiz gibi. Allah Allah, biz daha seninle neler yapacağız? Gerçekten görüşür müyüz? Tabii görüşürüz oğlum. Allah Allah. Ayıp ediyorsun. O zaman hoşça kal. Hadi görüşürüz. İyi çocuk ya. Ay be, arabaya bak. Ulan şimdi o arabanın içinde olmak vardı. Neyse Memo, senin de taban vayın var. Bas gaza.
Vallahi bilerek döktü. Bir de bana attı suçu. İftiracı. Hem yüzsüz, hem nursuz, hem iftiracı.
Neydi şimdi?
Ne bileyim ben, çıktı yukarıya. Üzerini falan değiştirecekmiş. Ama ben size diyeyim, var bunda bir numara. Gitmiyor matmazel. Aynen böyle bakın. Aldım bardağı. Tam bardağı uzattım, aldı derken... Aldı.
Ay Tanrım! Ay dikkat etsenize biraz canım.
Matmazel çok özür dilerim. Vallahi çok özür dilerim. Kaza oldu. Vallahi kaza oldu.
Allah'tan bu kalmış burada.
Efendim kıyafetlerinizi kuru temizlemeye gönderelim mi?
Yok, hayır. Burada yıkansın.
Burada mı? Makinede mi? Bir şey olmasın.
Olmaz olmaz. Hadi sen yıka onu. Ben burada bekliyorum.
Ama efendim yıkanması, kuruması zaman alır.
Alsın. Acelem yok.
Buyurun Can Bey.
Sağ olun.
Hoş geldiniz küçük bey. Ay saat kaç oldu? Niye aramıyorlar ki bunlar? Aa! Can! Ay! Can!